Dervişlik dediğimiz yol Allah Resulü'nün gittiği yoldur. Has ashabının gittiği yoldur. O yol nasıl bir yol? Kenarda sadece oturup zikredilecek bir yol da değil. Sadece zahiri ilimler öğrenecek bir yol da değil. Sadece maneviyatı yüklenecek, dünyanın yönetiminde elden bırakacak bir yol da değil. Resulullah'ın yaşadığı hayat ne? Onu bir göz önüne getir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyle ilgiliydi. Her noktada insanlara yol gösteren birisiydi. Onun için Şeyhimiz Hazretleri diyor ki, Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri, zamanın gidişatında insanlara yol gösteren, yol gösterecek sözü söyleyen, ilmi veren alim alimdir. Odur hakiki Resul-i Ekrem'in takipçisi yani. Ne yapman gerektiğini, nasıl yürümen gerektiğini ki Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri biliyorsunuz. Yani son otuz yıldır, kırk yıldır insanlara gelecek felaketlere karşı nasıl davranması gerektiğini öğreten bir zat idi. Ne acayiptir ki diyor, hiçbir hoca Resul-i Ekrem'in bu hadis-i şeriflerini anlatmaz. Kıyamet zamanı ne olacaktı? Nasıl yapmak gerekiyordu? Bunları kimse anlatmıyor yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de stok yapın demiş mesela. <laughs> Bazı hocalar çıktı Şeyh Nazım Hazretleri stok yap dedi diye Şeyh Nazım Hazretleri kınamaya koyuldu yani. Ney? İnsanlar dinden soğudu öyle dedi. Bak bu noktalara çektiler. İnsanlar dinden zaten soğumuş ki. Zaten soğuklar yani. Ha, insanlar e, keyfine göre, nefsine göre doğruları, düzgünleri kendine düşman tayin ediyor diye ne yapalım? Doğruları söylemeyelim mi? Efendimizin yolu böyle mi oldu yani? Sallallahu aleyhi ve sellem. Resul-i Ekrem ne anlatsa müşriklerin tersine geliyordu. Çünkü ne anlatsa hakikati ortaya koyuyordu Efendimiz. Ne anlatsa onların yanlış olduğu ortaya çıkıyordu. Yani bir puta niçin ibadet edesiniz ki? Size söylediğinizi duymuyor, size bir yardım etmiyor. Tamam, çıldırıyordu karşısında müşrikler. Verdikleri cevap ne? Senelerdir taptığımız puta sen nasıl böyle dersin? Ya sen bu puta ister bir sene tap, ister on sene tap, ister yüz sene. Sen benim dediğime cevap ver. Bu seni duyuyor mu? Sana bir fayda veriyor mu? Yok. Yok böyle bir fayda. Babalarımdan gelen puta sen nasıl böyle dersin? Bunun cevabı değil ki. Hayır diyeceksin ki sen fayda veriyor tabii bu. Ben mesela hasta olup gelip önde <laughs> beni iyileştir diyorum, iyileştiriyor beni mesela. Ama böyle bir şey yok. İşte onun gibi de doğruyu söylediğin vakitte nefsine tabi olmuş olan özellikle şu zaman insanlarına çok ters gelecek. Hoşuna gitmeyecek. Ne yapalım biz? O hadis-i şerifle anlatmayalım mı? Resul-i Ekrem o hadis-i şerifleri hiç söylemeyin diye bize söylemiş.
İnsanlar kabul ettikten sonra anlat. Vakit geçtikten sonra anlat. Böyle değil. kırk senedir söylüyor Hazret. Nasıl alim bunlar? Bunları anlatmayan alim değildir diyor. Bir tehlikeli zaman geliyor. Ta o zamandan beri söylüyor yani. Bir fitil yanacak, dünya birbirine karışacak. Maşrik çökecek, maşrik yani doğu, batının üzerine gidecek, batı çökecek diyor. Doğu da bitecek diyor. Şimdi bunu otuz sene kırk sene önce söylemiş Şeyh Efendi Hazretleri. Şimdi öyle olmuyor mu? Hepsi o tarafa göç etmeye çalışıyor. Batacak. Burada bizim alacağımız ders ne? Batı da batacak. Batmaya doğru gidiyor. Şimdi buradan birileri <laughs> dolar bilmem şey çıktı diye o taraflara gidiyor mu? O taraflara hali daha berbat olacak. Daha sıkıntıya düşecekler.